Kapılarda kaldım, giremedim hiçbir gönül köşküne. Hanlar, saraylar kurulsa da bahtıma, kırmızı güller serilse de yoluma. Yanında sevda olmadan çıkılmazmış anladım hiçbir yürek tahtına. En güzel şiirler, gazeller yazılsa da adıma, en latif sözler söylense de yüzüme, aşk dolu bakışlarla bakılsa da gözüme, sevda olmadan anlamı yokmuş, yük oldu gönlüme. Sen olsaydın beklemeye, usanmazdım kapında, bin cümle istemezdim, tek kelamın yeterdi bir tek gülüşüme. Bir gülüşün bin kapı açardı gönlüme. Sen olsaydın beklerdim. Bir elimde hasret, bir elimde vuslat, aklımda sen, yüreğimde sen. Mıh gibi çakılır kalırdım kapında, sen olsaydın. Sen olsaydın yorulmazdım beklemeye. Geceleri yıldızları sayardım şafak sayar gibi. Gündüzleri güneşi kovalardım akşam olsun diye. Sen olsaydın bin günü bir gün gibi, seninle bir anı bir asır gibi beklerdim. Ah, sen olsaydın.